Öldürdünüz?
Hayır.
Katili tanıyor musunuz?
Acımasızca öldürüldü. Cesedi halıya sarılıp denize atıldı. yirmi dört yaşındaki Sedef Güler'in son görüntüleri ortaya çıktı. Olay Büyükçekmece'de yaşanmıştı. Halıya sarılan Sedef Güler'in cansız bedeni zincire bağlı bir şekilde on kilogramlık bir ağırlıkla denizde bulunmuştu. Elleri ve ayakları bağlı olan cesedin yüzü tanınmaz haldeydi. Vahşice katledilen Sedef Güler'in cinayet günündeki son anları ortaya çıktı. Görüntülerde Güler, cinayet şüphelisi iki kişiyle birlikte öldürüldüğü eve doğru yürüyordu. Yaklaşık on bir saat sonra aynı güvenlik kamerasının açısına bu kez elinde poşetle bir şüpheli giriyor. Görüntülerde otomobille getirilen cesedin denize atıldığı yerde gözüküyor. Polisin çalışmaları sonucunda bulunan otomobilde kan izlerine rastlanmıştı. Sedef Güler'in katil zanlısı işlediği cinayetin ardından kontrol amaçlı olay yerine geri dönmüştü. Yakalanan şüphelilerden biri tutuklanırken diğer şüpheli her yerde aranıyor.